Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir bot lane videosundan karşınızdayız. <laughs> Biliyorum bundan çok sıkıldınız ama yapacak bir şey yok. Bu sefer Jinx Lulu'nun gücünü göstereceğiz size. Bize Jinx'ten bahset abi. Jinx'in pasifi nedir? Hangi itemlerde güçlenir? Lane'de nasıl oynamalıyız?
Gençler, Jinx'in pasifi çok manyak bir şey. Kill alıyorsunuz. Kule alıyorsunuz. Şuraya bir tane olmadı. Bu adam direkt iki levelde buraya mı gelecek? Peki. Ama
Sanmam gelemez o.
çok vakit kaybetti. Oğlum ne yaptın?
Buna koyduğu yer flash'ta. Hasarımız yetmedi. Anla ki sıkıntı yok. Aslında orman dönse kendi için daha iyi olurdu.
Tüm X P'mizi de çaldı sağ olsun. Aa!
Bir tane küçük bir tane de büyü alacağım abi.
Tamam.
Arkadaşlar arındır almasının sebebini size kısaca açıklayayım ben. Ee, Amumu ve Lissandra yani kitle kontrol çok olduğu için bir de Nami var. Nami'nin bubble'ı. Ee, kitle kontrolü çok olduğu için arındır aldık. Ben de bariyer girdim. Şey, <laughs> dikini girdim. Bariyer nereden çıktı?
Bariyer girseydin zaten.
Daha sonra oynasaydım bariyer girerdim.
Yani o ayrı. Bence çıkalım.
Ama bu tarafta, ama bu tarafta olabilir şu anda. Bot katıl var. Şöyle biraz şuraya atlayayım. Arkadaşlar, ee, Lulu Jinx lane'i genellikle orta oyunda ve late oyunda güçlü. Yani Jinx bir kill aldığı zaman bütün T P'yi toplayabiliyor.
Ama Jinx'te önemli olan nokta şu.
kırk K itemlerini alıyorsunuz.
Pasif devreye girdikten sonra gaza gelmemeniz <laughs> gerekiyor. Hala o pozisyonunuzu korumanız gerekiyor.
Yani girip de adamların içine böyle hua diye dalmayın.
Bizi bir... Yo, gelmiyor.
Mesela bizim yönümüz biraz çok.
Birine yemliyor mu diye düşündüm de.
Oo. O da kemik söktürmüş. O da mafya. Ateş ediyor. Tabii canım.
Arkadaşlar bot lane'de oynuyorsanız, A D carry oynuyorsanız farmınıza çok dikkat edin. Çünkü farm gerçekten önemli. Support oynuyorsanız A D carry'nizi korumaya yönelik bir champ seçtiyseniz korumaya çok çok özen gösterin. Şimdi bu oyun inşallah çok hard fitlemezlerse, gerçi fitleseler de fark etmez.
Allah.
Size bu ikilinin gücünü göstereceğiz. Turret'ini aldığı zaman Runaan'la birlikte çok güzel iş yapıyor değil mi abi?
Zaten Runaan olmazsa olmazı bu çarın. Aa, galiba
Ya öyle bir şey yok.
devam etseler alırlardı aslında. Niye korktular acaba?
O exhaust'un duruyor abi. Alamazlar. W'm var abi.
Takastan karlı çıkarlardı manasında.
Aha. Olabilir. Şimdi bir arkadaşlar Jinx, Jinx e, Q'sunun pasifi miydi abi tam ben bilmiyorum da üç vuruş yaptığı zaman saldırı hızı artıyor. Yani her vuruşunda saldırı hızı artıyor.
Aynen. Gençler Q'sunun olayı saldırı hızı biriktirmesi üç yük olarak. Ee, Q'sunu aktif ettiğimizdeki olaysa yakındaki rakiplere de vuruyor e, roket. Bu da roket aldığınızda, Runaan aldığınızda çok muazzam bir hasar çıkarmanızı sağlıyor.
Böyle kritik değdiği zaman böyle nasıl bir can yakıyor abi.
Onu anlatamazsınız. Onu göreceğiz. <laughs>
Hep beraber göreceğiz bu oyunda inşallah.
Nice.
Maşallah. Büyü alacağım abi.
Oha, oraya mı attın gerçekten?
Look at this dude.
Aa, görünmüyor.
O da mafya ateş ediyor.
Aslında dönsek olur biliyor musun?
Öyle mi? Gold'um şu anda şeyden.
Dönelim.
Şimdi arkadaşlar
Aa, şunu alalım. Bir dakika dur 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 dur.
e, bir şey gösterir misin abi rica etsem? E, Nami'nin üstündeki o itemden kastığı parayı bir de benim üstümden itemden kastığım parayı.
Kaç kasmış ben görmedim.
E, o şu anda iki yüz on aynen, ben kas, kaç kasmışım abi?
iki yüz on mu? Buraya biri geliyor.
Ya, alacağım.
altı olmuş adamlar. altı olmuşlar. Ve Amumu burada.
Morgana ona yardım edebiliriz aslında. Ölme be anla ki. Çok kötü yakalandı.
Apo gel altı ol şurada.
Bye, have a great time.
<laughs>
Ama oyna diyorum çocuğa ama sesleri görmüyor herhalde.
Yok, güvenmiyor.
İstiyorsan abi seri push atıp istiyorsan bir base alabiliriz.
Sabahtan beri istediğim şey o da.
Ya, ha, o zaman be- diğer wave'i bekleyek. Şey, e, Q'nu aç. Şeyi. Kardeş o
Nope.
bir şey yok yalnız. Onu unutun. Her türlü üstünüz ki abi bunlardan. Bunlar neyine güveniyor yani. Flash atacak. Bunu keselim. Peki o da flash attı. Uh. Devam edebilirdik. Ultim vardı da. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, muhafız yaklaşık orada kaç hasar engellemiş? iki yüz hasar engellemiş. E, anlatmaya gerek yok. Görmüş olduğunuz gibi adamdan itemler üst, item üstünlüğüm yok. Ama Targon aldığım için daha fazla para kasacağım için şimdiki base'imde alacağım itemler adamın alacağı itemlerden çok çok üstün. Buradan hemen base'imizi atalım abi. Abartmaya gerek yok.
Bence de <laughs> yeterince param var. <laughs>
Gaza gelince bizi biliyorsun. Adam af.
Ateş ediyor, ateş.
Ee, gideceğin item build'ini bize bir söyler misin abi?
Ee, fırtına biçen. Ebi, e, Runan Ebedi.
Bunlar ne biliyor? Okey.
Arkadaşlar fırtına biçeni şu yüzden alacağım. Bana yaklaşmalarını istemiyorum. Yani onu o yüzden almak istiyorum. Mesafemi koruyabilmek için.
Yani hem kaçarken hem de safe oynarken.
Runan'dan sonra... Aynen öyle.
Dümdüz takasa girebiliriz abi. Girmek istiyorsan. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
Ulan bu adam nasıl atıyor bunları ya?
O adam atmıyor bence. Sen yiyorsun abi de. Yalnız bunlar şu anda çok büyük hata yapıyor. O da mafya ateş ediyor.
Gir gir gir.
Bunlar çok sinirli abi. Bunlar çok sinirli. Tepe gelecekmiş buraya. Bas arındırı. Bas şimdi. Çok güzel. Çok güzel beklettin abi. Onun içindeydi bence. Hı?
Ölüyordun yoksa zaten.
Hı hı. Pişman oldu yemin ederim. Büyü aldım abi, haberin olsun.
Oğlum ben Yorick geliyor zannettim biliyor musun orada?
Ben de ben de. Dedim ne oluyor?
O yüzden çok umursamadıydım. Ulan.
Diyorsun ha.
Çok güzel dojladı yalnız, helal olsun.
Apo gel. Geliyor, geliyor, geliyor. Çık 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 çık.
Arındır var mı? Yok. Bu çocuk için şey alabilirim yani Zeki. Bekliyor hala, bekliyor.
Surprise, motherfucker.
Allah!
Bir şey değil mi? Kaçırdım diye çok korktum. Lane'de gücümüzü çok iyi kullanıyoruz. Adamların çok da yapabileceği bir şey yok. Çünkü hani e, bu meta ile alakalı bir şey arkadaşlar. Hani şu adam bütün Q'ları tutturdu. Yani tutturdu demeyeyim de bir tane falan Q kaçırdı ki zaten o da çok bir şey değil. Abim bütün skill'leri kafa atsa bile ben şu anda adamdan üstünde, yani adamın üstünde olduğum için çok rahatlıkla abimi koruyabiliyorum ve o adam A D C'sini koruyamıyor. Hani bunu kendi gözünüzle görmüş olmanız gerek. Önceki videolara da gidip bakabilirsiniz bu arada. Aa, bu neymiş lan? Abi arkada biri varmış.
O ne la?
Harbiden o neymiş?
Allah Allah Allah.
Ama ben arada kaldım. Kalmamışım. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Allah.
Çıkalım bence zorlamadan.
Bence de.
Kaç kaç kaç. Ama şuradan atlayacak. Ahmet bekliyor yani çok belli. Şimdi arkadaşlar bot lane'den iki kule açtığımız için oyunu mid'e taşıyoruz ve direkt bitirmeye oynuyoruz. Morgana'ya bak ya.
Apo red.
Alalım abi.
Hop.
Nope.
Bir can kaldı. Allah bir can kaldı. Ver hızı, ver hızı, ver hızı. Koptur beni.
Verdim abi.
Hop.
Ah.
Oğlum. Ne namiymişsin ya.
Anla ki sıkıntı yok. Bir dahakine keseriz abi. Arındır var.
Twitch çıkacak diye korkuyorum bir yerden.
Yo yo exhaust'um var. Ben şöyle tarayayım da korkmayın abi. Tabi burada benim de refleksim önemli biraz, yani adama exhaust atacağım bir şey olacak. Ölme la tüh. Emmi la.
Ulan.
Muhafızın. Yo yo.
Allah.
Tamam ben ölüm, sıkıntı yok. Daha ölmem. Uf. Görük kafama flashladı. Şimdi top lane'i açıyoruz arkadaşlar. Klasik yaptığımız iş. Çocuk niye bize şey yapıyor ya? Bir şey exhaust'u bastım abi. Ultim duruyor hala. Nereden ultiyi? Nereden boşluyor?
Ya.
Abi bana doğru gel oğlum. Bilmiyorum, anlatmaya gerek var mı arkadaşlar bu çarların gücünü. Görmüş olduğunuz gibi.
Son sıçrayı niye attım diyorsanız arkadaşlar, ultiyi bastıktan sonra hasar yememek için kuleden bir tane daha.
Adam gelmesin diye. Evet, adam
Adamın Q'su yoktu, W'su yoktu, onu biliyorum.
adam da tepki gösteremesin diye.
Üstüne direkt sıçra attım. <clears throat>
Şimdi burayı da alıp, alıp çıkacağız arkadaşlar. İnhibitörü zorlarsak ölürüz. Adamın giderken ormanını sömürmeyi unutmayın. <sniffs> Sömürün, içinize alın hepsini böyle. <clears throat> Neyse.
Yalnız Morgana Blue'dan çok mutluyum. Oo. Ultim geliyor, ben ultiyi sana atayım dedim.
Hmm, yemedi be.
Abi şuraya doğru gel, seni çıkarırız. Gel.
Üzerinde uzak görüş var. Acaba atmış mıdır?
Benim verdiğim saldırı hızıyla birlikte çok çok fena bir patlama oluyor Jinx'e. Bu yüzden en uyumlu bot lane diyebiliriz. Tabii ki de daha başka uyumlu bot lane'ler de var. Onların da videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. E şunu bir tane alayım abi, canım fullensin. Chat'te nasıl bir muhabbet dönüyor?
Ne oluyor lan? Aha kaç kare ejder aldın dedi.
Ejder'e saatte gelmiyor. Vallahi çaldım.
E sen öldün.
O neymiş lan? Adamda roket kemer var abi. Ateş ediyor çat çat.
Çık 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 çık.
Gel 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 keseriz, gel gel. Ultim var.
Allah!
Allah, bir şey diyeyim mi? Çok güzel tutmadı mı? Evet arkadaşlar, şu anda ekranda gördüğünüz hasar. Bilmiyorum daha laf etmeye gerek var mı?
Manam bitti, uğraşamayacağım.
Bir şey diyeyim mi? Çok pis sattım çocuğu. Neyse sana vereyim de. <laughs> Ne vereyim de. Satış bizim işimiz abi, biliyorsun. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi felaket bir uyumu var. Hani bot lane'i zaten direkt yok ettik. Yani anlatmaya gerek yok ya. Ee, son item olarak arkadaşlar karşıya göre zırh delme alabilirsiniz veya lifesteal alabilirsiniz. O size kalmış bir seçim.
Lifesteal'imiz var zaten şu an.
Aynen öyle.
Apo ap
Ben gerideydim abi.
Ana! Ben senin yanımdasın zannediyorum. Morgana'yı sen sandım.
Zaten biraz daha fight'a girerken adamları machine gun gibi taradık ya, clickbait. Üf.
Gördün mü orayı?
Gördüm gördüm. Q G. Çeksin yazın. <laughs> Baron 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 baron. Nami minyonlarla vs atıyor. Nami kazanıyor.
Seni harcadılar abi. Ulti atmayacağım, onu ölsün. Allah'ım ne kadar Zhonya'm varmış. Allah cezanı vermesin. Oo, hepsi ölmüş. Arkadaşlar videoyu izleyip beğendiyseniz eğer like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Ee, şu anda ekrana bir önceki video gelmiştir. Ona da tıklayarak izleyebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.
Peace.